Selamünaleyküm değerli dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. sınıf sosyal bilgiler dersi 1. dönem 2. sınav sorularını hep beraber çözeceğiz. Ben kitabınızın konularla benzer çıkabilir soruları hazırladım. İnşallah gerçek sınavımıza buna benzer sorular çıkar ve hepiniz bu sınavdan 100 tam puanı alırsınız arkadaşlar. Şimdi hep beraber bu sınavdan 100 puan almaya var mıyız ve bu sınavı başarmaya var mıyız diyoruz ve sınavımıza geçiyoruz. Geldik birinci sorumuza. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Evet, ikili teşkilat sisteminin amacı ülkenin geniş topraklarını daha kolay yönetmektir. Evet, bu doğru mu arkadaşlar sizce? Tabii ki doğru değil mi? Bu teşkilat zaten bunun için kurulmuştur. Yani ülkenin topraklarını daha kolay bir şekilde yönetmeyi hedeflemiştir. Diğer soruya geldiğimizde Müslümanların Medine'den Mekke'ye göç etmesine hicret denir. Evet. Evet, burada hicret ifadesi doğru fakat hicret Medine'den Mekke'ye mi olmuştur? Mekke'den Medine'ye mi olmuştur? Tabii ki Mekke'den Medine'den. Dolayısıyla bu ifade arkadaşlar doğru değildir, yanlıştır. Çünkü burada Medine'den Mekke'ye diyor ama asıl hicret Mekke'den Medine'ye olmuştur. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış arkadaşlar. Metehan zamanında askerlik bir meslek olarak görülmemiş, ordu millet anlayışıyla hareket etmiştir. Evet, bu doğru arkadaşlar değil mi? O zaman çünkü herkes askerdi, yani öyle askerlik değil, meslek değil. Herkes zaten her bir yetişkin birey birer asker olarak görülüyordu. Paralel ve meridyenler dünya üzerinde konum belirlemek için kullanılan hayali çizgilerdir. Evet. Biliyorsunuz değil mi? Paralel meridyenler var. Dünya üzerinde çizilmiş. Bunlar konum için kullanılıyor. Dolayısıyla bu ifademiz arkadaşlar doğru bir ifadedir. Asya Hun Devleti Doğu Batı şeklinde ikili sisteme göre yönetilmiştir. Evet, bu da doğru değil mi arkadaşlar? Asya Doğu Batı şeklinde, Doğu Asya ve Batı Asya şeklinde iki şekilde yönetilmiş ve bu şekilde daha başarılı olmuştur. Geldik arkadaşlar ikinci sorumuza. Diyor ki boşlukları doldurunuz. Bakalım. Dünyayı iki eşit yarım küreye ayıran hayali çizgiye nokta nokta denir. Hatırlayalım. Nedir arkadaşlar bu çizginin adı? Tabii ki ekvator değil mi? Biz bu çizgiye ekvator adını veriyoruz. Gelelim diğer sorumuza. Asya Hun Devleti hükümdarı nokta nokta onlu ordu sistemini oluşturmuştur. Evet. Kimdir arkadaşlar bu hükümdar? Tabii ki Metehan değil mi? Metehan bu sistemi oluşturmuştur ve bunda da başarılı olmuştur. Gelelim diğer sorumuza. Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti nokta noktadır. Bilgilerini hatırladığımızda İslamiyet'i ilk kabul eden devlet hangisi arkadaşlar? Tabii ki Karahanlılar değil mi? Karahanlılar İslamiyet'i ilk kabul eden arkadaşlar Türk devletidir.
İpek yolunda ulaşım genellikle nokta nokta ile sağlanırdı. İpek yolunda ticaret yapılırken arkadaşlar ne kullanılırdı? Tabii ki değil mi? En çok develer kullanılırdı. Dolayısıyla bu şıkkımızda deve olacak. Gelelim son boşluk doldurma sorumuza. Nokta nokta Vezir Nizamül Mülk tarafından yazılmıştır. Neydi bu eserin adı? Arkadaşlar tabii ki Siyasetname değil mi? Siyasetname şeklinde söylüyoruz. Şimdi bunu da bitirdik. Gelelim arkadaşlar test sorularımıza. Hazreti Ömer döneminde sınırların genişlemesinden dolayı ülke illere ayrılmış ve bu illere valiler atanmıştır. Bu uygulamanın temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Devlet yönetimini kolaylaştırmak. B. Ordunun güçlenmesini sağlamak. C. Tarımsal üretimi yaygınlaştırmak. D. De hazine gelirini arttırmak. Hangisi arkadaşlar? Tabii ki değil mi? Devlet yönetimini kolaylaştırmak. Evet, bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gelelim dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinin siyasi sonuçlarından biridir? A. Göçebe yaşam tarzından yerleşik hayata geçmeleri. B. Dil, edebiyat ve sanat alanında bilim insanları yetiştirmeleri. C. Bizans saldırılarına karşı İslam dünyasının koruculuğunu yapmaları. D. Semerkant, Buhara, Taşkent ve Horasan'ı ilmi açıdan İslamiyet'i temsil edecek şehirler haline getirmeleri. Burada cevabımız arkadaşlar tabii C şıkkı, yani Bizans saldırılarına karşı İslam dünyasının koruculuğunu yapmalar arkadaşlar. Bu şekilde cevabımız bu. Gelelim 5. soruya. İlk Müslüman Türk devletlerinde İslamiyet'in yayılmasıyla birlikte cami, medrese, türbe yapımında başlamıştır. Ticaret yolları üzerinde kervanların konaklayabilecekleri kervansaraylar yapılmıştır. İslamiyet'te geçişiyle birlikte Türklerde hangi alanda bir değişim yaşanmıştır? A. El sanatları, B. Edebiyat, C. Mimari, D. Ekonomi. Buraya baktığımızda bunların mimari değişim olduğunu görüyoruz. Cevabımız o yüzden arkadaşlar mimari. Şimdi gelelim diğer kısmımıza. Evet. Aşağıdakilerden hangisi Gazneli Sultan Mahmud'un eğitim ve bilime önem verdiğini gösterir? A. Şehirlere kadılar atayıp yargı işlerini düzenlemesi. B. Hindistan'a seferler düzenlemesi. C. Alim, şair ve sanatçıları sarayında toplaması. D. De Abbasi halifesinden sultan unvanını alması. Evet, burada tabii arkadaşlar C şıkkı, yani alimleri ve sanatçı toplaması onun eğitime ve bilime verdiği önemi gösteriyor arkadaşlar. Gelelim 7. sorumuza. Türkiye Selçukluları birçok medrese inşa ettirmişlerdir. Konya'da İnce Minareleri Medrese, Kırşehir'de Cacabey Medresesi, Erzurum'da Yakutiye Medresesi ve Anadolu'da inşa edilen birçok medrese buna örnektir. Bu bilgi Türkiye Selçuklularının aşağıdakilerden hangisine verdiği önemi göstermektedir? A. Orduya, B. Ticarete, C. Bilime, D. Ulaşıma. Buradan baktığımızda arkadaşlar bunların hepsinin bilimle alakalı olduğunu görüyoruz. Çünkü medrese biliyorsunuz ilim ve bilim yeridir. Dolayısıyla bunlar da bunun bilime önem verdiğini arkadaşlar gösteriyor. Devam ediyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi Haçlı seferlerinin siyasi nedenlerinden biridir? Evet, bu önemli. A. Müslümanların elindeki kutsal yerleri alma düşüncesi. B. Avrupalıların Hristiyanlığı yayma amacı. C. Bizans'ın Türklere karşı Avrupalılardan yardım istemesi. D. Doğu'nun zenginliklerini ele geçirme arzusu. Evet, buradaki cevabımız arkadaşlar C. Bizans'ın Türklere karşı Avrupalıların yardım istemesi arkadaşlar. Bu onun siyasi nedenlerinden bir tanesidir. Devam ediyoruz. Geldik arkadaşlar 9. sorumuza. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Anadolu'da siyasi birlik parçalandı diyen bir öğrenci bu iddiasını savaşın aşağıdaki sonuçlarından hangisine dayanarak savunabilir? A. Türkiye Selçuklularının Moğollara yıllık vergi vermesine. B. Anadolu ekonomisi ve ticaretinin büyük zarar görmesine. C. Birçok Türk şehrinde bilim ve kültür faaliyetlerinin durmasına. D. Anadolu'da Türk beyliklerinin kurulmasına. Evet. Tabii ki değil mi? D şıkkı Anadolu Türk beyliklerinin kurulmasına, bu devletlerin parçalandığını, birliklerin parçalandığını gösterir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gelelim son sorumuza, 10. sorumuza, özür dilerim. İpek yolu 2000 yıl pek çok ülkeden geçerek Asya'dan Avrupa'ya uzanan bir köprü olmuştur. Bu köprüden sadece mallar değil, kültürler ve insanlar da geçmiştir. Zenginliğin ve bilginin taşındığı bu yol, kontrolünü elinde tutan devletlere ekonomik, askeri, kültürel ve siyasi imkanlar sağlamıştır. Yukarıdaki paragrafta İpek yolunun hangi özelliğine değinilmemiştir? A. Devletler arası savaşa neden olmasına. B. Farklı coğrafyalardan geçişine. C. Kültür köprüsü oluşuna. D. De ekonomik değerine. Evet, tabii ki arkadaşlar burada devletler arası savaşa neden olmasına değinilmemiştir. Dolayısıyla A şıkkımız doğru. Göreceli konum bir yerin kıtalara, okyanuslara, denizlere, yer şekillerine, yeraltı kaynaklarına, ulaşım yollarına ve komşu ülkelere göre belirlenen konumudur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin göreceli konumu ile ilgilidir? A. Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarının kesişme noktasında bulunması. B. Ekvatorun kuzeyinde, başlangıç meridyeninin ise doğusunda yer alması. C. Dört mevsim belirgin olarak yaşanması. D. Dağların kuzey yamaçlarının güney yamaçlarından daha soğuk olması arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar hangisi ilgili? Tabii ki Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarının kesişme noktasında bulunması buna örnektir. Gelelim son sorumuza. Ülkemiz 36-42 kuzey paraleli ve ile 26-45 doğu meridyenleri arasında yer alır. Yalnızca bu bilgiye dayanarak ülkemizle ilgili aşağıdaki çıkarımların hangisi yapılamaz? A. Üç tarafı denizler çevrilidir. B. Ekvator ülkemizin güneyinde yer alır. C. Greenwich meridyeni batı yönümüzde bulunur. D. Türkiye'nin güney ile kuzeyi arasında 6 paralel vardır. Evet. Burada arkadaşlar tabii sonuçta bunlar koordinat olduğu için bu denizlerle çevrili olmasını buradan anlayamayız. Dolayısıyla A şıkkımız burada arkadaşlar yanlıştır. Böyle bir çıkarımda bulunamayız.
Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde 6. sınıfla sosyal bilgiler dersi 1. dönem 2. sınav sorularını hep beraber inşallah çözdük. Gerçek sınavda inşallah bunlar çıkar ve hepiniz bu sınavdan 100 puanı alırsınız. Bize destek için eğer videolarımızı beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız ve bir yorum yaparsanız çok seviniriz. Aynı zamanda bu videolarımızı Facebook, Instagram ve WhatsApp üzerinden de paylaşırsanız diğer arkadaşlar da bunlardan inşallah faydalanacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.